S harfiyle başlayan üç ilimiz.
Buyur.
S. S harfiyle.
T harfiyle. Tok, Tokat.
S.
S.
Tokat'ı bildin. S harfiyle başlayan üç ilimizi söyler misiniz?
Samsun. S. Aklımda yok ki yavrum.
Samsun bir.
Samsun.
Birinin fıstığı meşhurdur şöyle.
Sam Konya desem olmaz. Gelmiyor aklıma.
Yiğidolar var.
Kafam çok karışık yavrum.
Teşekkür ederim. S harfiyle başlayan üç ilimizi söyler misiniz?
S harfiyle Samsun, Bursa, yok pardon, Sinop,
bir, iki,
nereydi? Üçüncüsünü bilemedik ya. Aklımıza gelmedi.
üç de sen say amcam. S harfiyle başlayan üç ilimiz.
Sakarya, Samsun,
bir, iki,
Öbürü neresi oluyor ya? Sakarya, Samsun. Hala onu da öbürü hatırlamıyorum ya.
S harfiyle başlayan üç ilimiz.
Sinop, Samsun, Şanlıurfa.
Şanlıurfa.
Samsun.
Şanlıurfa S mi?
Ay pardon abi, S, Sinop, ee, Sivas. Sinop, Sivas, Samsun.
Teşekkür ederim. Bir de Şanlıurfa. S harfiyle başlayan üç ilimiz.
Tokat.
S.
E?
S.
S. Samsun, Sivas, Siirt.
Bravo. T'den git.
E?
T.
Tokat, Trabzon, ee, bir daha var değil mi? Ee, bir dakika.
Daha
Tokat, Trabzon,
Tunceli.
Tunceli. Ha, tamam.
Teşekkür ederiz. S harfiyle başlayan S. üç ilimiz.
Samsun, Sinop, Siirt.
bir, iki, üç. Devam edebiliyoruz mu?
Yani Siirt, nere vardı başka? Samsun, Siirt, Sinop olmaz. Vallahi o kadar aklıma geldi.
Teşekkür ederiz. Tam da üç tane geldi. S harfiyle başlayan üç ilimizi söyler misiniz?
Sivas, Siirt, Samsun.
Bravo, bu kadar. Kolay değil mi?
Samsun, Sivas, Sakarya.
Ha.
Oo, tamam.
Üç başka?
Maşallah, üç işte.
Beş tane var herhalde zaten. Siirt var.
Siirt var. Sinop var.
Sinop var. Bu kadar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bravo. S harfiyle başlayan üç ilimiz.
Sivas, Samsun, Sakarya.
Bravo. Tekte attı vallahi amca. S harfiyle başlayan üç ilimiz.
Sivas.
bir.
Sinop, Sakarya.
iki. S harfiyle başlayan üç ilimiz.
S harfiyle başlayan Samsun,
bir,
Sakarya, Sinop.
iki, üç. Bravo. S harfiyle başlayan üç ilimiz.
Samsun, Sinop, Siirt.
üç. Teşekkür ederiz. Sağ olun.